Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, görmüş olduğunuz üzere elimizde iki adet tablet var. Peki biz bunları ne için kullanacağız? Hemen sizlere anlatalım. Dostlar, görmüş olduğunuz gibi domateslerimiz kızardı. Yani bize uzun zamandır kızarıyor da bizimki. Ve şu an Ağustos ayındayız. Hava çok sıcak. Bitki fotosentezi azaldı. Bitkilerde kurumalar başlıyor. Bunları hemen önlememiz gerekiyor. Kök gelişimini tekrardan arttırmamız gerekiyor. Çünkü sıcaktan dolayı bitkiler kılcal damarlarına atmayı bıraktı. Sıcaklık stresinden dolayı tabi sulama sorunu yaşamayan yerlerde bu sorun olmuyor ama sulama sorunu yaşayan bitki çiftçilerimizde bayağı bir sıkıntılar oluyor. Burada da domateslerimiz var. Hemen bizler bunlara tedbirlerini almamız gerekiyor. Onun için ne yapıyoruz? Elimizde iki adet aspirin var. Bunlar bitkinin hem fotosentezini arttıracak hem bitkinin kılcal kök gelişimini arttıracaktır. Ve bitkinin hastalık ve zararlara karşı kendini korumasını sağlayacaktır. Hemen bizler bunun uygulamasına geçelim ve sizlere anlatalım. Birkaç tane de biberimizi göstereyim ben sizlere. Dostlar, bunlar da kapya, bak kapyalarımız kızarıyor. Şöyle. Doğal tarımda yüksek verim elde edilmez diyenler, sayfalarımıza kötü yorum yapanlar için göstereyim ben bunları. Şurada yine var. Bakın maşallah, Allah bin bereket versin. Hepinizinkine bizimkine. Burada da bir adet salatalığımız var. Hemen yan tarafında çıktı. Salatalık bayağı bir büyüdü maşallah. Şurada da yerde de bir salatalık var. Gösterebilirsem bakın şu köşede. Bizler hemen bunların uygulaması. Değerli dostlar, bunların hiçbirinde kimyasal bir ilaç yok. Hepsi bu şekilde yaptığımız hamur mayası gübresidir, muz kabuğu gübresidir, kabartma tozudur, soğan kabuğu gübresidir. Bu tarz uygulamalar yapıyoruz. Hemen bizler bunun uygulamasına da geçelim. Sizlere daha detaylı anlatalım. Şimdi dostlar, bunu nasıl kullanıldığını bahsetmeden önce birkaç daha temel bilgiden size bahsedeyim, nelere faydalı olduğunu hemen. Arkadaşlar, az önce size değindim ben zaten videonun başında. Bu çevresel stres faktörlerine karşı dayanıklık sağlar. Bitkinin sıcağa karşı, soğuğa karşı stresini azaltır. Bitkinin daha dayanıklı olmasını sağlayacaktır bu uygulamamız. Ve büyümeye arkadaşlar direkt etkili değildir. Dolaylı etkisi olarak hani salisilik asit bağışıklığı güçlendirir ve hastalık direncini arttırıyor. Ayrıca salisilik asit kullanılan bitkilere daha az parazit dadandığını fark ediliyor. Yani sizler de uyguladığınızda göreceksinizdir. Bitkilerin doğal savunma mekanizmasını uyaran madde sayesinde bitkilerde daha az bakteri ve mantar viral hastalıkların görüldüğü tespit edilmiştir. Bizler de öyle tespit ettik zaten, ürünlerimizi gördünüz. Şimdi bunun uygulamasına geçelim değerli dostlar. Arkadaşlar, hemen elimizde bir çay bardağımız var bizim zaten. Bunun dörtte birini 1 litre suya kullanıyoruz arkadaşlar. Yani çeyreğini, mesela bu aspirin çeyreği 1 litre suya kullanılıyor. Benim elimde 8 litrelik bir su bidonum var. Ben buna 2 adet kullanacağım. Hemen şimdi bunun üzerine suyunu ekleyip bunu biraz eritelim, uygulayalım değerli dostlar.
Fazla oldu, boşaltalım. Ben hemen eriteyim bunu. Bu şekilde arkadaşlar. Ve arkadaşlar eritirken şimdi değerli dostlar, bunları ne zaman uygulamanız gerekiyor? Bitkiler ilk çiçek açmaya başladığı dönemde ilk uygulamanızı yapabilirsiniz. Ondan sonraki uygulamalar ise arkadaşlar 20 gün arayla. Hani ne fazla ne az ve bu uyguladığınız aspirin miktarını ben bazı sayfalarda görüyorum. 1 litre suya 2 adet aspirin atıyor falan. Sonuçta takip ediyoruz bize doğal sayfaları. Onların uygulamaları bence doğru değil. Çünkü ben bunları makalelerde araştırdım ve kendi bitkilerime de uyguluyorum. Zaten verim ve kaliteyi kendinize gördünüz. Hemen bunu boşaltalım. Bu şekilde arkadaşlar. Değil mi? Bu sıcaklık stresinden kurumaya yüz tutan bitkilerinizi hayata döndürecektir. Ve sizler için çok çok faydalı olacaktır. Ben bunu şimdi kendi bitkilerime zaten hemen gidip uygulayalım sizlerle beraber. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hemen uygulamaya geçelim. Arkadaşlar uygulamamızı yapıyoruz şu an ve her bitkiye ortalama 300-400 milim kadar uygulayabilirsiniz. Fazlasından da sorun olmaz. Biz 300-400 milim uyguluyoruz ortalama. Ve bunları ben şu an yani daha video fazla uzamaması için diğer bitkilerimi de uygulayacağım. Ben burada videoyu bitireyim. Dostlar bunu dediğim gibi aralıklarını kesinlikle karıştırmayın. Hani 5-10 günde bir uygulama yapmayın. Ve bunu fotosentezi daha iyi sağlayabilmeniz için sabah erken saatlerinde veya da akşam geç saatlerinde, serin saatlerinde. Çünkü şu an hava çok çok sıcak. Yoksa ben normalde bunu yapraktan uygulama yapacaktım. Püskürtme yoluyla yapraklardan uygulayabilirsiniz. Tekrardan aynı şekilde 20 gün aralıklarla ve bunu zaten uyguladıktan sonra bitkinizdeki değişimi ve verimi göreceksiniz. Ama şunu da söyleyeyim sizlere. Bu hani uyguladığınızda hastalığı bitirmez. Hiçbir zaman için doğal hiçbir ürün kolay kolay hastalığı bitirmez. Ne olur? Bitkinin yeni alacağı hastalıklara karşı gelişimini sağlar. Hani yeni hastalıklar gelmemesi için metabolizmasını hızlandırır ve güçlendirir. Yani ben bunu uyguladım da 2 gün sonra bitkimdeki hastalıklar, patojenler, virüsler bitsin. Öyle bir şey yok, öyle bir şey olamaz. Hani öyle bir şey olsaydı zirai ilaçlar, kimyasal ilaçlar boşuna çıkmazdı. Bu sadece bitkinin bir tık daha sağlıklı olmasını sağlayacaktır. Bir sonraki videoda farklı bir video olacaktır yine. Allah'a emanet olun değerli dostlar. Görüşmek üzere. Sizler ne tarz uygulamalar yapıyorsunuz? Yorum yapabilirsiniz. Hayırlı bereketli bir sezon diliyorum.